Çok da güzel inmiyorum sanırım. Adam benden daha iyi iniyor ama orada neyse silahımız var. E, A C. Ya o red dot çok önemliydi. Keşke alabilseydim. Bu ölecek bu çocuk. Ay? Hı? Nasıl ölmedi oğlum ilkinde çocuk? Allah E M T'yi bırak yerine pompalı almak şu anda çok daha kafi sanki. Zaten can da olmayacak E M T'de. Oy. Harbi iyidir. Let's go.
Valla boost'u bir full atasım var ama bitecek o zaman da. İki tane boost'umuz var. Şunu şuraya bırakalım da. Oğlum bir de kimse ölmedi lan. Değişik bir oyun olacak gibi duruyor. Aha altı x var. Engin hoş geldin. Çok teşekkür ederiz. Açıklamayı basın mensuplarına bırak. <laughs> Eyvallah kanka. Basın mensuplarına bırak. Kesene bereket. on dördüncü ayımız kutlu olsun. Bak birini görsem girecektim direkt kafaya vuracaktım bu. Ama kimse yok. Oğlum var ya bir de bu oyun başlayabilse güzel bir oyun olacak da. Hala kimseyi çıkartamadım. Kimse yok yani. Bunlar dışında mı fight diyor Tokilerin? O da gerçek pek mümkün değil ki. Artık Toki'den kim deniyorum abi? O, olaya bak. Yok ya buradan hiç çıkmaz abi kill. Burası asıl ölebileceğimiz yer yani. Anca şöyle bir kar deneyişi. Şöyle falan belki o da. Yani çıktı bir tane de bakma sen yani her zaman çıkacak bir şey değil bu yani. Bir tane daha şuradan vursak da neden olmasını göstersek insanlara.
Toki'de bir sorun vardı abi. Sorunu çözdük. Gider ayak sıkıntıyı çözdük. No problem artık Tokiler. Aa arkamda sana buggy gidiyor lan. Yakalayamam ki ama. Ha yakalarım, yok yoldan gidiyor. Yoldan gittiği sürece yakalarım. Benim araba yoldan daha hızlı gidiyor ondan. Gel şuradan kestirmeleri kullanalım. Ama dümdüz o yollardan gideceğim cidden ya. İnme arabadan. Arkamdan, sağımdan, solumdan bir yerden bir uaz daha geliyor da çözemedim. Yağmurdan tam duyulmuyor. Bir, bir yerde bir araba daha var. Aha. Güzel yerde fight. Oğlum sen teker mi aldın lan çocuk? Sen bir dön bakayım şöyle bir. Sen bir dön bakayım şöyle bir. Teker çalan çocuğa denk geldik. En sevmediğim oyuncu türü. Kafana vurmazsam rahat edemem ben seni şimdi. Ha, o aldığın tekerler şimdi şey olsun. Ders olsun sana. Bombaları harcadık elemanı. Abi red zone geliyor. Ananı avradını. Affet beni P U B G. Özür dilerim. Öldürmek istemedim. İste isteyerek öldürmedim valla.
P U B G de beni öldürmeye çalışıyor red zone'larla. <laughs> Bu oyunun geleceği var ha. Güzel sekize kırk dokuz kill sayısı falan gayet iyi. Yeterli. Bu ne olmuş buna burada? Ne oldu kanka? Kim üzdü seni kardeşim? İsim ver bana. Söyle seni kim üzdü? Niye bayılmış yolun ortasında ya? Valendor elli üç teşekkür ederim. Dördüncü ayın kutlu olsun. Eyvallah. Tamam. Oğlum bu ne yapıyor burada? Baltacı otuz altı Oli sildi şu an kardeşim ya. Bir Baltacı otuz altı daha vakası. İ-, iki kişi şu an sildi P U B G'yi. Ama eminim. Bazen oyuna katkım mı oluyor? Z-, zararım mı oluyor bilmiyorum. Bazı oyuncular var böyle işte hani yüksek ihtimalle bunlar siliyor yani böyle öldükten sonra. on kişi var ve kırk kişi hayatta. Çok mükemmel bir sayı. Bence alana girmeye çalışan çok fazla oyuncu vardır. Yine buralarda deneyelim. Bot değil, hayır. Bot değil de yani sanırım oyuna yeni başlayan oyunculardan. Zaten benim onlarla eşleşmemem lazım. Hep böyle her böyle bunları vurunca söylüyorum. Benim abi oyunu yeni başlayan oyuncuyla çok eşleşmemem doğru değil bence. Ama ne yapalım, oyunda oyuncu kalmadı artık. Bir de Battle Royale mantığı da... Ne oluyor lan? Battle Royale mantığı da birazcık şey artık. Herkes eşleşiyor. Baksana kanka. Bak bu çocuk biliyor mesela, peek atmıyor. Burada hiç, hiç hoş olmadı.
Abi şakasın değil mi sen? Al kanka al. Bütün, bütün tekerleri al. Tamam mı? Sen benim tekerlerimi al, ben senin kafanı patlatayım. Nasıl fikir? Ha, evet, üçü var bir de çantası var. Güzel. Çanta dedim ya. Motoru var. Bu motor değiştirmemiz lazım. Araçla. Abi sis çöktü. Ya bir yandan iyi bir yandan kötü. Bak abi var var. Olmaz olur mu? Direkt hileyim hatta yani. Direkt hile hile açık şu an öyle oynuyorum. Aa benzin var lan. Bir de bu. Aa bu araba iyi baya. Aa, araba mı geliyor arkadan? Bu arada bu hareketi e, şeyle yapıyorum. Bunu bilekten yapacaksın abi. Şey pardon bilek diyorum. Dirs evet bilek. Kolunu kasacaksın. Yani parmakla böyle tık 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 basmaya çalışmayacaksın. Bunu YouTube'da da çok fazla kişi makro hile partnersin diye banlanmıyor falan diyor. Artık o o, o kesimden zaten illallah geldi de. Ar- arkadaşlar makro kullanmak ban sebebi oyunda hile olarak geçiyor. Ee, ve kullandığınız zaman uzun vadede veya kısa vadede ban yiyorsunuz. Ee, bu mouse'a hızlı hızlı basma olayı da koldan yapıyorum. Parmakla pıt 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 basmıyorum. Tek tek değil. Kolu titretiyorum. Hatta böyle fark edersen böyle monitör biraz titrer.
Çok zor bir şey değil. Kolunu kastığın zaman titriyor zaten. O titremeyi de mouse şey baş parmağına ver. Şey baş parmağına diyorum. İşaret parmağına ver. İşaret parmağınla mouse'a hızlı bir şekilde basabiliyorsun. Bu böyle yapılıyor. Bu kadar zor bir şey değil basması. Ya ben en azından öyle basıyorum. Onu normal basan varsa da zaten bence yoktur. Yani varsa bilemiyorum. O kadar hızlı basamazsın çünkü. Mesela ben normal basmayı deneyeyim. Bu şekilde. Böyle çok çok hızlı basabiliyorsun. En azından benim için böyle. Yıllardır ben böyle yapıyorum bu hareket. Ateş ederken, ateş ederken de işe yarıyor da ben çok kullanmıyorum. Zaten öyle hızlı hızlı sıkamıyorum ben milide falan. D M R'larda onu diye zaten olmuyor. En azından ben yapamıyorum. Yapıp çalışanlar var ama çok da işe yarıyor mu dersen. Hmm. Oğlum bir sis çöktü oyuna. Bütün şey kaç şey gitti ya. Dikkat falan dağıldı her şey. İbrahim Tatlıses'in mikrofonu sallaması gibi yapacaksın. Aynen bak adam çözmüş. Özellikle YouTube tayfada bir kesim var. Onlar yani herhalde benim bunu adamın gözüne soksam ben bu hareketi yaparken bak abi böyle yapıyorum. Bak kardeşim şu şekilde yapılıyor desem mouse gözünün önünde yapsam yine kabul etmeyecekler. Oh, en çok yoranı da onlar zaten, o insanlar. Adam üç kaç üç yıl mı dört yıl mı beş yıldır falan hatta neredeyse oynuyorum. Hala da bir kesim hile diyor. Yani oğlum bu arada benden daha da iyi oyuncular var <laughs> yani. Ama onlar yok, hile değil abi, yok. Onlar e- e-sporcu.
Oğlum niye kimse yok ya? Allah Allah. Nasıl kimse yok? Buralar nasıl boş? Burada arabalar değiştirilmiş. Neredesiniz siz? Beyler. Titretirim bak. Titretirim. Bak, kolumu kasarım bak. Bak H S atarım bak. Oğlum ben hiç bunlar headshot değilse ben oynamıyorum ya. Lan cidden öldüm lan neredeyse. Böyle insanların yargılarını görmeyeceksin. Takmayacaksın. Yok canım ya zaten taktığımdan değil de. Öyle söylüyorum yani hani. Bunu, bu yapılıyor, imkansız değil. Nasıl yapıldığını anlatıyorum yani. En azından benim nasıl yaptığımı. Bilsinler abi, herkes öğrensin yani. İzleyicimizle paylaşmayalım mı bildiğimiz şeyleri, detayları ya. Y A, Y N ve W X hoş geldin. Teşekkürler. Burada bekleyeceğim sanırım biraz ya. Oğlum oyun var ya gerçekten bak otuz kill potansiyelinde bir oyundu bu arada. Bir sis çöktü. Kimseyi göremedim. Etrafta bomboş gezdim. Sis açıldı. on, on altı on beş kişi kaldı. Ya şimdi geldi milletin üstüne rush'la. Ya bence bu oyun... Aa adam var lan. Aa bir tane de adam gördüm. Dur oğlum sabit. Bunu bence bir sonraki bakacağı yer benim taraf bu arada. Niye bozdu o pozisyonunu? Bu adam vurabilirsem bu adam vurduktan sonra burada o, e, birazcık daha safe oynayacağım. Çünkü çok ortaladım alanı.
Acaba nereye gitti ya? Uy, çok güzel attı. Maalesef biraz böyle biraz yavaş ol. Ben neyse vazgeçtim. Hızlı bir oyun olacak. Med- Medkit'i basam direkt. Birazcık daha yaklaşsın, set üçü var ya. Onu onu istiyorum. <laughs> Kaç tane daha vuracağım acaba? <laughs> Adama kaç tane mermi attım? Bana mısın demiyor. Hala daha ölmüyor mesela. Öl kanka ne olursun ya. Hadi kırmayalım birbirimizi, olur mu? otuz mermide falan öl. otuz mermide falan ölmeyelim, olur mu? Mor bir tık alttan girmemiz lazım. Bizim başka türlü oyunumuz olmayabilir. Aha. Yani oyunumuz olmasa onu açarız orada. <laughs> Açarız be önümüzü. Sıkıntı yok. Arkadan bir daha mı koşuyor? Koşsa vallahi sırıtmaz. Oğlum ödüm koptun gök gürültüsüne. Allah'ım. Allah Allah.
Süper. Mükemmel bir atlayış. Body shot. Oğlum nereye gidiyor lan bu mermi? Abi nasıl ölmüyorsun ya be oğlum be. Ey Allah. Yani bu... Yani nasıl ölmedi ben merak ediyorum. Bu niye bu kadar uğraştırdı acaba? Bu da oraya koşuyor ya şu an fırsattan istifade. Oğlum bu ne lan? Sıfır diyor. Sıf- sıfır mermi. Son mermide öldürdüm adamı. Eee nasıl yapacağız? Oğlum Allah Allah. Böyle mermi nasıl bitti lan? Çok karışık. Mükemmel bir atlayış buldum. Bir dakika kanka, vurmasan olur mu ya? Ne olursun rica ediyorum. Vurma vurma ne olur. <laughs> Aa bir versus bir mi kaldı? Yok. Ya. Aa, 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 aa. Kötü oynadım. Kötü oynadım. Ne güzel yalvarıyorduk ya. YouTube diyebiliriz aynen. on yedi killim var. on yedi kill YouTube. Bak neydi biliyor musun olay? Yaptım yanlış. O adamı vuramadım ya. Bunu salacaktım. Smoke'ları gördüğümde bu çocuğun koştuğunu gördüm. Bu çocuğa odaklanacaktık direkt. Direkt bu çocuğun üstüne oynayacaktık. Güzel maçtı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz YouTube. Ee, kendinize iyi bakıyorsunuz. O makro ile ilgili söylediğim şeyi de unutmayın. Yapılabiliyor. Bilekten doğru yapacaksın. Kolunu titreteceksin yani. Yorumlar ve like'ları bekliyorum. Aşağıdaki yorumlar kısmından da P U B G beş yüz G-Coin dağıtıyor. Oradan adımları bulabilirsin. G-Coin'leri al. Jeez. Vurdu kafasına. Vur kafasına. Oğlum sniper'la sıkmasam öldürmüş de. Ah be. Bakalım ki kim kazanacak merak ettim.
Hadi karşıdaki çocuk kazan. Bir tane daha vurursa aynı şekilde demin deminkinden. Ama bu altı x spreyle sanki alacakmış gibi geliyor. Alamadı. O Sky hiç iyi olmadı. Bir daha. Görmedi lan sağında. Oğlum hadi be. Nereye attı bak. O vurdu. O at bombanı. At bombanı şimdi. Bir de bu çocuk alanda değil. Mi alanda mı? Alanda. At bombanı oğlum. Karşı adam. Gönder bombanı. Oy bir tane daha. Hadi at artık şu bombayı be. Ha bu, bu çocuk. Bunun bombası var, bu atıyor. Okey. Oy! <laughs> Oğlum içinden geçti lan çocuk sniper'la. Bir daha ye. Hadi oğlum. Öylesine atıyor bombaları yani. İsteyerek atmıyor yani. Nasıl yapacak ben bilmiyorum. Alamayacak ki. Oğlum. Baba ne yapıyor bak. Baba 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 baba. At kanka her şeyi. Lan solunda hayır. Hadi oğlum. Hadi karşıdaki oyuncu. Hadi evlat. Yapabilirsin. Hadi bir canın kaldı, vur kafasına. Hadi oğlum. Hadi lan. Ey adamsın. Flo Flo yirmi beş on yedi be. İşte budur. Helal lan sana Flo Flo yirmi beş elli yedi otuz sekiz altmış bir. G fucking G abi. Yani <laughs> güzel maçtı. Oğlum hani niye altı x'de o kadar zorladı ki? altı x'e zorlamasa daha rahat böyle vururdu bence. on yedi kill. Kafi. G G.